Aspor yorumcusu Serdar Sarıdağ bizleri bekliyor. Beşiktaş'ın gündemini konuşacağız. Hoş geldin Serdar, nasılsın?
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum. Sen nasılsın?
Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Antalya kampı devam ediyor. Sen de tabii süreci devam ediyorsun. Başkan Çebi'yi de dinledik. Biraz oradan bilgiler verir misin? Milliyet Gazetesi'nde de zaten sen oradaki çalışmaları ele almışsın. Ben satır başını okudum. Detayları sende.
Tabii Antalya kampının amacı sadece kondisyon yüklemesi değil. Zaten sezon bu döneminde çok aşırı kondisyon yüklemesi yapamazsınız. Biraz daha takımdaşlığı arttırmak, biraz daha takım ruhunu perçinlemek için ve ayrıca Beşiktaş'ın biliyorsunuz ki en büyük sorunlarından biri gol atamama sorunu. Yani Sergen Yalçın'ın gitme nedenlerinden biridir. O kadar çok pozisyona giriliyor ki, o kadar çok atak oynanıyor ki buna rağmen gol atamadılar. Ve bu Önder Karaveli döneminde de devam ediyor. Önder Hoca da bu soruna bir çözüm arıyor. Gerçi Malatya maçında Alex Teixeira'yı oynatarak Batshuayi'ye daha fazla alan açma fırsatı yaratarak Kenan'ı da bu sürecin içine ekleyerek bunları çalıştı. Hatta pozisyonlar da buldu. Bayağı pozisyonlar buldu. Ama yine de orada tabii ki birden fazla gol atılamadı. Bunu çözebilmek için biraz Önder Hoca bu işin üzerinde duracak. Aynı zamanda dediğim gibi takım içerisinde ki o atmosferi daha da pozitif hale getirmek istiyor hoca. Çünkü bu takım kamp yaptı ama Nevzat Demir tesislerinde yaptı kampı yaz döneminde. O kamp şöyle akşam eve gidiyordu futbolcular. Fakat burada ise bir 5-6 gün hep birlikte işte vakit geçirecekler, antrenman dışındaki serbest zamanda efendime söyleyeyim günde 3 öğün yemek yeme, bir arada bulunma. Bunlar olmamıştı daha önce. Bu sezon için söylüyorum. Bu da bu açıdan çok önemli. Biraz da takımı kenetlemek istedi hoca. Böyle söyleyebiliriz.
Peki transferde durum nedir Serdar Sarıdağ? Bize biraz ayrıntıları anlatır mısın? İstersen önce bir farklılık olsun. Gideceklerle ilgili konuşalım. Çünkü üzerine sürekli de sohbet ediyoruz. Bir takım adaylar var. Şöyle Vida, Larin, Ljajic, N'Sakala, Lens ve Douglas'la alakalı planlamaları ne? Teker teker konuşalım istersen.
Yani aslında çok güzel özetledin. Transfer, yani gitmek de bir transferdir.
Hı hı.
Transfer sürecinin bir parçasıdır. Ve Beşiktaş yönetiminin en çok üzerinde durduğu konu bu. Yani kimin geleceğinden öte, kimlerin geleceğinden öte, kimlerin gideceği, işte Ljajic, işte Douglas, işte Lens, efendime söyleyeyim, N'Sakala. Bunun içerisinde biliyorsunuz ki Salih Dün gece geç saatlerde Başakşehir'e kiralandı. Kaldı ki ben Salih'in üzerinde durulması gerektiğini düşünüyorum. Geçtiğimiz sezonun en iyi çıkış yapan yerli futbolcusundan bahsediyoruz. Başakşehir'de Emre Belözoğlu'nun da istediği bir futbolcuydu. Orada süre alırsa ve orada biraz daha geçen seneki profiline yaklaşırsa Beşiktaş'ın önümüzdeki sezon yeni transferlerinden biri olur yine. Bunu ekleyebiliriz. Efendime söyleyeyim işte Gökhan Töre ile belki bir yolların ayrılma durumu var. Hasic'i Ümraniye'ye kiraladılar. Bunlar bir dahaki sezon planlaması gibi düşünün. Ama diğer kadro dışındaki oyuncularla yolların ayırması halinde hem kontenjan hem de parasal anlamda biraz daha tasarruf demektir bu. Buna uğraşıyorlar. Kim gelir? Bir tane santrafor. Nasıl bir santrafor olur? Pjanic nasıl geldiyse yaz transfer döneminde, hani transferi son gününde bir fırsat transferi olarak aslında Batshuayi de Chelsea'nin golcülerinden biri, Belçika milli takımının golcülerinden biri, Lukaku'nun yedeği dediğimiz Batshuayi de bir fırsat transferi kiralık olarak geldiyse Beşiktaş'a, Beşiktaş yine de bu devre arasında, bu transfer döneminde böyle bir fırsat transferi olursa bir tane santrafor ekler. Bütçeyi de sarsmayacak şekilde. Bunun üzerinde duruluyor. Yani hem Batshuayi'yi yedekleyebilmek için hem de bu gol sorunu var ya bahsettiğiniz, ona biraz daha çözüm bulabilmek için, onu biraz daha o sorunu biraz daha giderebilmek için böyle bir transfer olabilir. Ama onun dışında başka mevkileri biraz zor gözüküyor.
Hı hı. Peki yine de tabii konuşalım istersen. Adı geçen isimleri ben sana soracağım. Yani ya da mevki konuşalım öncelikle. Yani listelerden ziyade hangi mevkilerle alakalı öncelik var yönetimde, ne dersin?
Santrafor ve stoper.
Hı hı.
Bu mevkilerde daha isim olarak benim duyduğum bir isim yok.
Kimlerle peki görüşülüyor?
Ama gazetelerde çıkıyor. Gazetelerde çıkan isimlerin çoğu da zaten menajerlerin önerdiği isimler. Kulübün de tabii ki belli başlı çalışmaları var.
Hı hı.
Şunu ekleyebiliriz. Burada isimlerden öte, mevkilerden de öte yönetim kasaya bakıyor. Yani bu transfer limiti biraz yönetimin elini kolunu bağlıyor. Bunu söyleyebiliriz.
Hı hı.
O yüzden ben gidenlere bakıyorum. Adem Ljajic Başakşehir'le görüştü. Belki olmadığı için Salih'i aldılar. Bakın belki olmadığı için. Neden olmuyor? Çünkü Adem Ljajic ligin ikinci yarısındaki dönemden de para almak istiyor.
Kalan parasını, kontratın kalan parasını. O giderse, N'Sakala giderse, Douglas ve Lens giderse veya dördünden üçü, ikisi giderse hem bütçe anlamında da yer açılıyor. O zaman o gazetelerde çıkan işte stoperde, işte efendime söyleyeyim santrafordu bu gibi mevkilerden bir veya iki tanesi gelebilir. Yine bütçeyi zorlamaması açısından söylüyorum bunu.
Hı hı.
Ziraat Türkiye Kupası çok ciddi bir hedef Beşiktaş'ta. Çünkü doğrudan Avrupa'ya gidebilecek bir kulvar orası. Ayrıca ben de Ziraat Türkiye Kupası'nı çok merakla bekliyorum. Orada Fenerbahçe var, orada Trabzonspor var, orada Beşiktaş var.
Hı hı.
Ligde her ne kadar bu saydığım takımlar kıran kırana bir rekabet içinde olmasa da ama orada olacaklar. O yüzden Ziraat Türkiye Kupası'nda da biraz daha güçlü bir Beşiktaş istiyorlar. O açıdan söylüyorum. Ama önce gidenlerin olması gerekiyor.
Hı hı. Peki şöyle Gomis'le alakalı biraz konuşalım mı? Galatasaray'a yazılıyor, çiziliyor biliyorsun ama Ghezzal da bir çağrıda bulundu.
Evet.
Gomis'i Beşiktaş'a çağırdı. Bir paylaşımın altına Come to Beşiktaş dedi mesela. Var mı bir temas, duyum? Yani Galatasaray'ın başkanı bunu doğruladı mesela. O cephede evet görüşülüyor ama Beşiktaş kanadında bir ilgi, bir düşünce var mı oyuncuyla alakalı?
Var diyebilirim. Şundan dolayı, şimdi Gomis'in biz zaten son vuruşlarını gayet iyi biliyoruz. Batshuayi de iyi bir golcü, Gomis de iyi bir golcü. Batshuayi'de şöyle bir sıkıntı var. Son vuruşlardan önce biraz topu eveleyip gevelemesi gibi işte o ona enerji anlamında güç kaybettiriyor. Ama işte Gomis, çok güzel bir örnek vermek istiyorum. Burak Yılmaz hiç bu tür eveleme geveleme işlerine girmiyor. Çünkü doğru zamanda doğru yerde oluyor. Ceza sahasında, kale önünde.
Hı hı.
Gomis bu açıdan Beşiktaş'a ciddi katkı sağlar. Ama burada bir kez daha söylüyorum. Gidenler olursa ve bütçede yer açılırsa olur. Gomis'in hani Galatasaray'la bir rekabeti girdiğinde Beşiktaş o fiyat arttıkça zaten Gomis transfer olmaz. Ya Beşiktaş'ın şartları, işte performansa dayalı kontratlar var burada. O nedenle ayrıca bir de Gomis anladığım kadarıyla eğer Galatasaray olmasa Beşiktaş'a gelir bence. Çünkü onun da önceliği Galatasaray. Fakat Beşiktaş'a gelirse Raşit Ghezzal diyor ki, Come to Beşiktaş diyor ki sen buraya gelirsen ben sana gol attırırım diyor.
Hı hı.
O da muhakkak ki böyle bir golcüyü istiyor. Ama Raşit Ghezzal'ın bu Come to Beşiktaş mesajını acaba Batshuayi ne der? <laughs> Ben onu çok merak ediyorum.
Doğru.
Sonuç itibariyle eğer çok masraf olacaksa Gomis transferi de biraz sıkıntılı bir transfer olur. Ama bence benim şahsi fikrim gelirse Beşiktaş'ın bu yapısı içerisinde iş yapar. Çünkü onu besleyebilecek bir yapı var Beşiktaş'ta. Alex, Pjanic, Ghezzal, Rıdvan, Rozier, efendim Larin, Kenan Karaman o yapı besler.
Hı hı.
Çünkü Beşiktaş'ta gol pozisyonu sorunu yok. Golü atabilme sorunu var. Yeteri kadar pozisyona giriliyor. Bu çok iyi. Ligimizde birçok takım belki de bu kadar pozisyona girmiyordur. Bu açıdan baktığınızda Gomis eğer Beşiktaş'a gelirse iş yapar. Ben öyle sen bu soruyu sorduğunda ya ne alakası var falan diyebileceğim bir durum değil. Kesinlikle Gomis Beşiktaş'ın gündeminde olur o Rachid Ghezzal'ın beğenisinden sonra özellikle.
Yani bir gelişme olabilir diyorsun.
Olabilir.
Peki. O zaman vedalaşalım bugünlük. Serdar, teşekkürler.
Tamamdır. Ben teşekkür ediyorum.
Beşiktaş'ın durumunu da konuştuk sevgili izleyenler.